Arkadaşlar merhaba. KR Akademi TYT Matematik poster notlarıyla birlikteyiz. Ben öğretmeniniz Mustafa. Şimdi yüzde kar zarar problemlerine geçtik. Yüzde konusu, konuya başlamadan önce yüzde konusu sadece bu konu için değil birçok konunun içerisine girebilir. Onun için yüzde alma konusunda hızlanmanızı tavsiye ederim. Birçok konuya dağılmış bir noktadadır. Şimdi notlarımıza bakalım sizi bu konuda hızlandırmak adına. Şöyle başlıyor notlarımız. Bakın örnekle başlamış. A sayısının yüzde A'sı A çarpı A bölü yüzde bulunur demiş. Bir örnek vermiş. 80'in %30'u bakın 80 çarpı 30 bölü 100, yani sadeleştirdiğimizde 24 buluyoruz. A sayısının yüzde A'sının yüzde B'si A bölü 100 çarpı B bölü 100 bulunuyor. Bakın nasıl yapılmış. 50'nin %60'ının %20'si sorulduğunda 50 çarpı %60'ı 60 bölü 100, %20'si 20 bölü 100. 50 ile bunları çarpıyoruz. Sadeleştirmelerimizi yaptığımızda 6 buluyoruz. Devamında ne diyor? A sayısı B sayısının yüzde A'sı ise A eşittir B çarpı A bölü 100 ile bulunur. Burada bizi hızlandıracak nokta biliyorsunuz A bölü 25. Bakın 25, hemen paydasını 100 yaptığımızda yüzde diyebiliyoruz. Çünkü yüzde demek paydanın 100 olması demek. A bölü 25'i 4 ile genişlettiğimizde 4A bölü 100 oluyor. Bakın 4 bölü 100 %4'ü oluyor. Yani A'nın %4'ü olmuş oluyor. A bölü 4 için ne diyeceğiz? 4'ü 100 yapmak için neyle genişletelim? 25 ile genişletelim. 25 ile genişlettiğimizde 25A bölü 100 oluyor. Yani %25'i oluyor A sayısının. A bölü 10'da 10 ile genişleterek paydayı 100 yapmış olacağız. 10A bölü 100'den %10'u diyeceğiz. Bir nokta daha var. Burayı da vurgulayalım. A sayısı %B artırıldığında A artı A'nın %B'sini alarak eklediğimiz zaman A'yı %B artırmış oluyoruz. A sayısını %B azalttığımızda bu sefer A sayısından A'nın %B'sini çıkartarak A eksi A çarpı B bölü 100 bulmuş oluyoruz. A sayısı %A'sı A olan sayı ise 100A bölü A şeklinde yapıyoruz. Yani bakın burada ters işlem yapıyoruz bir anlamda. Paydada olması gereken 100'ü yukarıya almış oluyoruz. Şimdi bunun birkaç örnekle bu kısmı size bir anlatalım. Şimdi karşımıza ne var? Bakın bir örneğimiz var. %40'ı 280 olan sayının %25'i ne kadardır var? Hemen son notumla başladı. %40'ı 280 olan sayının. Ben şöyle yapmayı düşünüyorum. %40'ını vermiş. Bir x sayımız var. %40'ı alınmış. Bakın 280 olmuş. Biz burada ne yapacağız? Hemen şu sadeleştirmemizi yapalım. Bakın 4x bölü 10 eşittir 280 bölü 1. Oran orantı konusunda söylemiştim. Yatay sadeleştirme yapılabilir. 4'e böldük 1, 4'e böldük 70. İçler dışlar çarpımı yaparsak sayımızı 700 buluyoruz. Sayımızın nesini soruyor? %25'ini soruyor. Yani 700 çarpı 25 bölü 100'ü bulmam gerekecek. Şunları hemen sadeleştirelim. 25 çarpı 7 olacak. Bu da 140, 35, 175 olmuş oluyor sevgili arkadaşlar.
Altındaki soruya bakalım. %20'sinin %10'u 4 olan sayı. Hani hatırlayın, bakın buradaki örnekte %60'ının %20'si dediğimizde. Şimdi sayıyı bilmediğimiz için şöyle yapalım. Bir iki sayımız var. %20'sinin %10'u 4 olan sayı. Yapmamız gereken şey şu. Hemen şu 0'ın 2 0 şuradan silersem şöyle oluyor. 2x bölü 100 eşittir 4 olmuş oluyor. Hatta şununla şunu da sadeleştirirsek ve içler dışlar çarpımı yaparsak sayıyı bulduk. %5'ini sormuş. 200'ün de %5'ini alırsak bakın 10 bulmuş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Bu kuralları çok pratik şekilde kullanmanız size bayağı bir hız katacaktır. Çünkü birazdan şimdi ilerlediğimizde kar zarar işlerine geçtiğimizde sürekli yüzde alacağız. Bir bakalım kar zarar işlerinde ne yapıyormuşuz. Bu notumuzu bir tamamlayalım. Ondan sonra size bol bol örnek çözeceğim. Böylelikle daha hızlı çözüm getirebileceksiniz sorulara. Şimdi ne diyor? Kar demek ne demek? Maliyetle kar yüzdesini çarptığınızda karı bulabilmiş oluyorsunuz. Ya da karı satış fiyatından maliyeti çıkarttığınızda karın ne kadar olduğunu bulabiliyorsunuz. Aynı şekilde zararı düşünelim. Zarar da maliyetle zarar yüzdesini çarparak ya da maliyetten satış fiyatını çıkartarak zararı bulmuş oluyorsunuz. Peki indirimli satış fiyatı nasıl bulunuyor? Satış fiyatından indirimi çıkartıyorsunuz. Zamlı satış fiyatı nasıl bulunuyor? Satış fiyatıyla zamı topluyorsunuz. Bakın ne diyor? %A karla A liraya satılan ürünün tarzı sorularında ürünün maliyetini 100x almak işlemleri kolaylaştırır. A tanesi A liraya olan ürünün bir tanesinin fiyatı A bölü A'dır. Burada şu çok önemli ve güzel bir not bence. 100x almak. Yani kar zarar problemlerinde 100x alarak birçok soruda yüzde almadan ya da yüzdesini daha kolay alarak hızlı bir çözüm getirmiş olursunuz sevgili arkadaşlar. Bakın bunun altında bir notumuz daha var. Burası da önemli. Ondan sonra örnek sorularıma geçeyim. Örnek sorularımı çözerek daha net kavramış olacağız birlikte. Şimdi ne diyor? Bir mağaza ürünlerinin satış fiyatında %A indirim yaptığında satışlar %B artıyor tarzı sorularda. Ürünün satış fiyatını 10, satış adedi 10 alınırsa 10 çarpı 10 100. Yani yine bakın 100x'e bir anlamda geliyor. İlk ciroyu bulmuş oluyorsunuz ve aradaki farkla 10 eksi A bölü 10 çarpı 10 artı B bölü 10 çarpımıyla da son ciroyu bulmuş oluyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şimdi burada bakın bir tane örnek sorumuz var. Bunu da çözümünü bir inceledikten sonra dediğim gibi size bir sürü soru çözeceğim. Daha net anlamış olacaksınız. Sorumuzu bir okuyalım. Ceren bilgisayarına bir program yüklemektedir. Aşağıdaki bilgisayara sabit hızla yüklenen bu programın yükleme sırasındaki anlık iki görüntüsü verilmiştir. Buna göre A. Ceren'in bilgisayarına yaptığı program yüklemesi saat kaçta biter? B. Programın %40'ını yüklemesi kaç dakika sürer? Şimdi bir bakalım. Ceren bilgisayarına program yüklemektedir diyor. Aşağıdaki bilgisayara sabit hızla yüklenen bu programın yükleme sırasındaki anlık iki görüntüsü verilmiştir. Şimdi Saat 18.45'te %24'ü, saat 19.12'de %60'ı yüklenmiş. Şimdi ne demiş ilk sorusunda? Celal'in bilgisayarına yaptığı program yüklemesi saat kaçta biter? İlk önce şunu bulalım. %60 ile %24 arasındaki farkı bulalım. Yani %36'lık bir fark var. Gördüğünüz üzere %36'lık bir fark var. Peki ne kadar zamanda yapmış? Bunu bulmamız lazım. 19.12'den 18.45 çıkarttığımızda 27 dakikada yapmış. Şimdi orantı kuracağız. Ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki %36'sını 20 dakikada yüklerse %100 yani tamamını kaç dakikada yüklenir orantısı kurulmuş. Bu bir doğru orantıdır. Doğru orantıdır. Çünkü yüzde arttıkça zaman da artacaktır. Dolayısıyla doğru orantı olmuş oldu. Hemen içler dışlar çarpımı yaptığımızda 75 dakika bulmuş. Peki 75 dakika ne kadar zamandır? Çevirdik dakikayı saate, 1 saat 15 dakika. Yani 18.45'ten 1 saat 15 dakika daha eklediğimizde saat 20.00'da biteceğini bulmuş oluyoruz. Peki ne diyor? Programın %40'ının yüklenmesi kaç dakika sürer? %40'ının yüklenmesi kaç dakika sürer sorusuna nasıl bir cevap vereceğiz? Şöyle diyeceğiz. 75 dakikanın %40'ı. Çünkü biliyorsunuz 75 dakikada bitiriyorduk tamamı. 75 dakikanın yani tamamının %40'ı. %40'ını bulduğumuzda 30 dakika süreceğini görmüş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bu konuyla ilgili size hazırladığım örnekleri, buradaki notları yine kullanarak birlikte çözelim. İlk sorumuz böyle. Bir okuyalım ilk sorumuzu. Bir giyim mağazasında bir elbise için etiket fiyatı üzerinden %20 indirim yapılıyor. Daha sonra indirimli fiyat üzerinden %10 daha indirim yapılarak elbise 288 TL'ye satılıyor. Buna göre elbisenin başlangıçtaki etiket fiyatını bulun. İşte ben bu altını çizdiğim notu kullanarak size oldukça pratik bir şekilde çözeceğim. Şimdi başlangıçtaki etiket fiyatı yüzdeleri almak adına, kolay almak adına 100x olsun. Şimdi ne diyor? %20 indirim yapılmış. Hemen bakın şöyle yapabiliyorsunuz. %20'sini bulmadan şunu diyor biliyorsunuz. 100x'ten 20x indirim yapılmış. Yani 80x liraya satılmış. Sonra indirimli fiyat üzerinden %10 indirim daha yapılmış. O zaman 80x'ten 80x çarpı 10 bölü 100'ü çıkartacağım. Yani bakın 80x'ten 8x'i çıkartmış olacağım. Yani 72x'e satılmış olacak bu. Peki ne kadara satılmış? 288 TL. O zaman bununla bu eşit. Hemen eşitledim. O zaman x'i kaç bulacağım? 288'i 72'ye bölersem 4 olduğunu görüyorum. X'imiz 4. Başlangıçta ne kadara satılmış diyor. Başlangıç etiket fiyatı ne kadar? Ben ne almıştım? 100x almıştım. O zaman 100 çarpı 4, 400 TL'ye ilk başta etiket fiyatı konmuş diyorum sevgili arkadaşlar. Bakın 100x alınca oldukça kolay olduğunu gördük değil mi?
Yüzdesini almak çok daha kolay oluyor. Çok daha hız kazandırıyor bize. Bir başka sorumuza geçelim. Bakın ne demiş? %30 karla 312 TL'ye satılan ürünün maliyetini bulunuz demiş. %30 karla, yani şöyle 100x alalım ürünümüzün maliyetini. Bu ne olsun? Maliyeti olsun. Maliyet. Bakın 100x alınca ne kadar hızlı çıkacak. %30 karla satıyorsanız 100x'e 30x ekliyorsunuz. Zamlı satış, karlı satış, bakın buradan bunu kullanabilirsiniz. İkisini de değerlendirebilirsiniz burada ama esas temel 100x almak sizi hızlandıracak. Ne olmuş? 312 TL'ye satılmış. O zaman ne oldu? 130x eşittir 312 TL olmuş oldu. Peki x'imizi ne bulduk? Hemen bakalım. 312 bölü 130 bulduk. Şimdi burada kafanız karışabilir. Diyebilirsiniz ki hocam işte bölünmez, tam bölüm. Bölünmesin, korkmayın. Çünkü siz 100x'i bulacaksınız. Onun için hiç panik yapmaya gerek yok. Hemen bir sadeleştirelim. Küçültebildiğimiz kadar küçültelim bunları. 2'ye böldüğümüzde burası 156 yapar. Burası 65 yapar. 156 13 ile sadeleşiyor mu? Sadeleşiyor. Bakın 156'yı 13'e böldüğünüzde 1 kere 13, 13, 26, 2. 13'e böldüğümde 12 buluyorum. 13'e böldüğümde 5 buluyorum. Yani x'imi ben 12 bölü 5 buldum. Hocam rasyonel çıktı. Korkmayın, çıksın. Çünkü siz maliyete gideceksiniz. Maliyetiniz 100x olduğu için sizin yapmanız gereken şey 100 ile 12 bölü 5'i çarpmak. Bakın sadeleşiyor. Bizi rahatlatıyor. 20 oldu. Çarptığımda da 240 TL bulmuş oluyorum. Yani benim başlangıçtaki maliyetim 240 TL'ymiş sevgili arkadaşlar. Hemen altındakini okuyorum. Bakın ne diyor? 400 TL satılan ürün 280 TL satılırsa yüzde kaç indirim yapılmış olur? Şimdi 400'den 280 TL'ye satıyorsunuz. Bir orantı kuralım beraber. Hatırlıyorsanız örnek çözümümüzde de orantı kurmuştuk. Hemen şöyle bir orantı kuralım. Diyelim ki bakın %100'ü 400 TL ise 280 TL yüzde kaçıdır? Bu da doğru orantı. Niye doğru orantı? Bakın fiyat azalmış. Ne olacak? Yüzde de azalacak. Dolayısıyla hemen şunu yapabiliyoruz. Çapraz çarpıyoruz biliyorsunuz, doğru orantılı birbirine eşitliyoruz. Diyoruz ki 400 çarpı x eşittir 280 çarpı 100. Hemen 400'e bölelim. Ben hemen çarpmam. Önce bir bölme işlemini yaparım. Çünkü biliyorsunuz bakın burada bir sürü sadeleştirme oluyor. X eşittir 70. Yani 280 TL'si %70'miş.
E %100'den %70'e düşmüş. Yani şunu yapabilir miyim? %100 eksi %70, 70'e düştüyse %30 indirim yapılmıştır diyebilirim. Bakın oldukça kolay bir orantıyla çözebildik. Hemen başka bir örneğim var. Ona geçelim. Diyor ki bir ürün etiket fiyatının %30 eksiğine alınmış ve etiket fiyatının %16 eksiğine satılmıştır. Bu satıştan yüzde kaç kar edilmiştir diyor. Şöyle düşünelim. Yine bizi hızlandıracak 100x alalım. Şimdi etiket fiyatımız 100x olsun sevgili arkadaşlar. Etiket fiyatımız 100x olsun. %30 eksiğini almışsanız ne yapacaksınız? 100x'ten 30x'i çıkartacaksınız. 70x'e aldık yazıyorum. Not ediyorum buraya. Aldık diyorum. Sonra etiket fiyatının %16 eksiğine satılmıştır. Şimdi 100x'te etiket fiyatım 16x eksiğine satarsam bakın ne oldu? 94, 84, 84x'e sattım. Şimdi burada şu orantı çok önemli. Dikkatlice bu orantıyı kuracağız. Diyeceğiz ki bakın 70x'e aldık, 84x'e sattık. Yani biz şunu söyleyebilir miyiz? 84x eksi 70x yani 14x kar yaptık. <clears throat> Ama bu karı biz ne kadar da yaptık? Bakın ne kadar da yaptık? 70x'te 14x kar yaptık. Artık çünkü maliyetimiz ne oldu? 70x oldu. Aldığımız fiyat maliyettir. Her zaman maliyet diyelim şuna. Her zaman kar zarar maliyet üzerinden yapılır. Yani o zaman şunu diyorum. Diyorum ki 70x'te 14x kar yaparsam, yine orantı kurdum bakın. 100x'te yani veya 100'de kaç kar yaparım? Yine doğru orantı biliyorsunuz. Hemen doğru orantıysa ne yaptım? Şunları birbirine eşitledim. Dedim ki 70, şuraya A diyelim tabii. A diyelim, aynı değişken olmasın. Şunu yapalım. Diyelim ki A çarpı 70x eşittir 100 çarpı, buraya x yazmadık, 100 çarpı 14x. Yani A'yı bulurken ne diyeceğiz? 100 çarpı 14x bölü 70x diyeceğiz. Bakın x'ler birbirini götürecek böylelikle. Yüzdeye gidiyoruz çünkü. Şu sıfırla şu sıfır birbirini götürsün. Şu 7'ye böldük 1, şu 7'ye böldük 2. A eşittir çarparsam %20 kar yapmış oldum sevgili arkadaşlar.
Yine dediğim gibi bakın 100x'i kullanmak bize oldukça hız kazandırıyor. Mutlaka sizler de 100x'i kullanın. Başka bir soruma geldim. Ne diyor? Bir ürüne satış fiyatı üzerinden %10 indirim yapılıyor. Satışların az olduğu görülünce indirimli fiyattan %30 daha indirim yapılıyor. Buna göre bu ürüne satışından yapılan tüm indirim yüzde kaçtır diyor. Hadi gelin yine biz bunu çözerken 100x üzerinden gidelim. Şimdi ilk başta satış fiyatım yani ya da etiket fiyatı da denir. 100x olsun. 100x. Şimdi siz satış fiyatı üzerinden %10 indirim yaparsanız ne yapmış olursunuz? 100x'ten 10x indirmiş olursunuz. Artık 90x'e satmış olursunuz. Yani satış fiyatınız ne oldu? 90x oldu. Sonra diyor ki indirimli fiyattan %30, yani bunun üzerinden %30 indirim yapacağım. 90x'ten 90x çarpı 30 bölü 100'ü indireceğim. Yani şunları şöyle bir sıfırlayalım. Sadeleştirelim pardon. 90x eksi 27x oldu. Bu ne yapar? 70 63x. Buna göre bu ürüne satışından yapılan tüm indirim yüzde kaçtır? Şimdi değerlendirme şöyle. Değerlendirme şöyle. Ne diyeceksiniz? Bakın 100x'e satmayı düşünürken 63x'e kadar indirmişsiniz. Yani o zaman 100x'ten 63x'i çıkartırsam 37x kalıyor. Yani siz bu ürüne yüzde 37 indirim yapmış oldunuz. İndirim yapmış oldunuz. Yani dediğim gibi 100x deyince inanın yüzde almak, işlem yapmak o kadar hızlanıyor ki sizi çok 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 daha hızlı çözüme götürmüş oluyor. Bu da hepimiz için çok ciddi bir avantaj diyorum. Hemen bir diğer sorum. Bakın, bir esnaf A TL'ye aldığı ürünü B TL'ye satarsa %60 zarar etmektedir. Buna göre esnaf aynı ürünü B TL'ye alıp A TL'ye satarsa yüzde kaç kar yapar demiş. Şimdi bakıyorum. Diyorum ki A TL'ye aldığı ürünü B TL'ye satarsa %60 zarar etmektedir. Şöyle diyelim mi? A ürünümüz, bakın A ürünümüz 100x TL olsa, 100x TL olsa, siz şimdi B'ye sattığınızda %60 zarar ediyorsanız B'miz ne kadar olur bir düşünün. %60 zarar olursa, yani 100x'ten 60x zarar yaparsanız 40x olur. Yani B B'nin fiyatı da 40x olmuş oluyor. Şimdi bakın A'yı B'yi belirledik artık. Buna göre esnaf aynı ürünü B TL'ye alıp A TL'ye satarsa. Peki şunu düşünebilir mi? Şimdi 40x'e aldınız, artık maliyetiniz bu oldu. Maliyet bu oldu. 100x'e sattınız, satış bu oldu. Satış bu oldu. O zaman ne kadar kar yapmış oluyorsunuz? Bakın 100x'ten bu sefer 100x'ten 40x'i çıkarttığınızda 60x kar yapmış oluyorsunuz. Maliyet üzerinden yine bir orantı kuralım mı? 40x'te 60x kar yaparsam yüzde kaç kar yaparım? A diyelim buna da. Yine doğru orantıyla kuracağız. Bakın bu arttığı için burada artacak doğru orantı. Hemen doğru orantının gereği neydi hatırlayalım. 40x çarpı A eşittir 60x çarpı 100. Şöyle bir işlemimizi yapalım. 40x'i buraya bölü olarak atalım. X'ler sadeleşti. Sıfırlar sadeleşti. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 25. A eşittir. 25 ile 6'yı çarptım. Çarpalım. 30, elde var 3, 12, 15, 150. Yani ne yapmış oldu? %150 kar yapmış oldu. Epey karlıymış. Epey karlıymış. Kar yüzdesi %150 olmuş oldu. Şimdi yine bir diğer sorum var. Çok karşımıza çıkar. Üzüm kurutulunca, sabun kurutulunca, bir sürü böyle alınan bir ürün kuruyunca bir belli miktarda fire verir. O fireden sonraki kar yüzdesini sorar arkadaşlar. Şöyle bir okuyalım sorumuzu. Bakın burada da öyle bir soru var. Ne diyor? Kilogramı 9,60 yani 9 TL 60 kuruş olan bir cins üzüm kurutulunca ağırlığının %20'sini kaybetmektedir. Yaş üzüm kurutulup kilogramı 16 TL 80 kuruş satılırsa yüzde kaç kar edilmiş olur dedi. Şimdi bizim hemen burada işlem kolaylığımız için her zaman yaptığımız gibi 100 kilogram almış olalım biz bundan. 100 kilogram 100 kilogram üzüm almış olalım ama bu nasıl üzüm olacak? Yaş üzüm olacak. Hemen burada neyi hesaplayalım? 100 kilogram aldığımızda kilogramı 9 TL 60 kuruştan alıyorsak maliyetimizi hesaplayacağız. Çünkü bütün kar zarar problemleri maliyet üzerinden gittiği için 100 çarpı 9 tam %60 dediğim 960 TL benim neyim arkadaşlarım? Maliyetim. Şimdi maliyetim bu. Peki ne yapacağım? Şimdi kurutacağım. Ondan sonra satacağım. Kuruyunca benim 100 kilogramım ne kadara düşecek? %20 kaybettiğine göre 100 eksi 20 80 kilograma düşecek. O zaman artık 80 kilogramı 16 TL 80 kuruştan satarsam Ne kadar oluyor? Bir çarpalım. Şöyle olmaz mı burası? Bir virgül sağ kayacağı için onunla çarptığınızda 8 çarpı 168 olur. Şurada 168'e güzel güzel 8'i bir çarpalım. 8 kere 8 64, elde var 6. 48 54, elde var 5. 13'ü de buraya yazdım. Yani 1344 TL'de satış fiyatım oldu. Bu da satış fiyatım. Şimdi ben kar yüzdesini nasıl buluyorum? Maliyet üzerinden buluyorum. Peki kaç TL kar etmişim? Bir 1344'ten 960'ı çıkartarak ki çıkartayım 4, 8, 12 kaldı 3. 384 TL kardayım şu an ben. Kar yüzdesini bulmak için ne yapıyorduk? Maliyeti kullanıyorduk her zaman. Şunu şöyle bir orantı kuruyoruz. 960 TL'de 384 TL kar yaparsak yüzde kaç kar yaparız? Hemen kurdum orantımı. Doğru orantı olduğu için biliyorsunuz çapraz çarpılacak, birbirine eşitleyecek. 960 çarpı x eşittir 384 çarpı 100 oldu. Peki burada ne yapacağım ben? X eşittir diyeceğim. X eşittir diyeceğim. 384 çarpı 100 bölü 960 diyeceğim. Hemen gördüğüm şurada sıfırlar var. Hatta bir de şunu 2'ye böldüm 5. Şunu 2'ye böldüm 48. Elimde şimdi bu kaldı. Bu 384. Sonu 84. 4'e bölünen bir sayı. 384'ü ben bir 4'e böleyim. 9 kere 36. 24'te 6 kere var. Yani 4'e böldüğümde 96 bulmuş oluyorum. Bunu 4'e böldüğümde 12. 96 ile de 12 sadeleşecek. Şurayı bir kere daha yazayım. Karmaşa olmasın. Şöyle şununla da şu sadeleşiyor. 8. 5 ile 8'i çarptığımda 40 buluyorum. Yani satıştan karım ne kadarmış? %40'mış sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yine bu tip sorularda da 100 üzerinden giderseniz işlem kolaylığı, hızı sağlar size. Bugünlük dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizlere başarılı, sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hepinize hoşça kalın.